Her şey bir çağrı ile başladı. Bosna'da yaşananları tüm dünya seyrederken biz iyilik yolculuğunun ilk adımını atmıştık bile. Büyüdük, gönüllerde taht kurduk. Yüz binler olduk. Bizi bir araya getiren iyiliği yeryüzüne yayma arzusuydu. Yaydık da. Kurban hatırlamaktı. Bereket neden bütün dünyaya yayılmasındı ki? Rahmeti 123 ülkede milyonlara ulaştırdık. Kara bulutlar sardığında gökyüzünü, dünyaya maviyi tekrar hatırlattık. Bir gemiye insanlığı sığdırdığımızda tarih 2010'u gösteriyordu. Neşeli halkalardı bize kardeşliği hatırlatan. İyilik tüm dünyayı kuşattı. Her Ramazan paylaştıkça bereketlendi sofralarımız. Milyonlar toplandı etrafında. Her günümüz aynı olmadı elbette. 99'da Marmara'da, 2004'te Açe'de, 2011'de Van'da, 2021'de Akdeniz'de afetlerle mücadele ettik. Birlikte aştık zorlukları. Milyonlarca gönle tomurcuk ektik. Dünyayı güzelleştirdik. Umudun sesi olduk. Sizlerle beraber. Sayenizde.